Yeter. <clears throat> Hadi başla. Öleceğini sandın değil mi? Aha burada. Gel lan. Artık bıktım. Neden herkes öldü? Ne Hep yaparız bir de. Harabeler yok oldu. Neden Anday üstümüze çoğaldı. Herkesin her sesi duyuluyordu. Bütün çığlıklarını duymak istedim ama artık gerçekten yeterliydi. Neden bu kadar sinirli sinirli adamım o bıçağı sallamaya çalışır gibisin ama yeter. Bu ne kadar gerçekçi bir ifade galiba yok oluyorsun yavaşça. Haydi kalkıyorsun. İn aşağı. <clears throat> Artık bana saldıramazsın. Neden herkesi yok ediyorsun? Herkes senden bıkmış gibi. Bir dakika, herkes öldü. Neden herkes ölmek zorunda? Herkesin suçu neydi ki? Herkesi tek atıp soytarım rotasını yapmaya devam etti. Yeter artık, ölmeyi istemeyeceğim, yok edeceğim seni. Kardeşim sana dedim mi bu sondu. Gel ve saldır. Hadi bana saldır. Neden saldır? Hadi bana saldır. Bunu istediğini biliyorum. Hadi saldır. Neden saldırmıyorsun? Doğru kırdım. Unutmadım. Değil mi onları? Herkesin çığlık sesini unutmadım. Herkesin son sözü neydi? Özellikle Papyrus'un sözü neydi? Artık bıktım. Gerçekten bıktım. Hadi gel ve saldır bana. Seni yok edip yok edeceğim. Seni sıfırlamana engel olacağım. Bu sefer artık rota yapmayı keseceksin biraz. Biraz yavaşla insan yap. Birazcık da bir şey yapsan. Neden bunları yapmıyorsun ki?
Hadi gel bakalım ne istiyorsun dedi ki bunu neden yapmıyorsun ki? Hadi saldırsana bana. Hadi senden korkmuyorum, saldır korkmuyorum, saldır. Korkmuyorum senden, korkmuyorum senden artık olsun. O yüzündeki ifade gerçekten 12 kere öğrendim. İfadesi yeter artık gerçekten hazırım. Burada. Bir dakika lan, yoksa ben de mi öleceğim onlara gibi olmam. Asla ölmeyeceğim. De neden beni zorluyorsun sen beni? Hadi gel ve saldır bana. Hadi gel ve saldır sana bana. Neden zorlandı ki her yer, her yer zorlandı ki her yer. Artık yaşayan kalmadı burada. Benim içimde bitti bu, daha bir daha çalışamayacağım. Üzgünüm. Kraliyet muhafızından çıktım. Bay bay.